Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bugünkü videomuza.
Bomba bölgelerini koru.
Sizlerle birlikte rekabetçi modunda karşı karşıyayız. Mert, Sinan hoş geldin.
Evet, hoş bulduk Samet.
Hoş bulduk Samet.
Bugün düğün salonunda beraberiz. Efsane bir maç çıkarmaya çalışacağız sizler için. Bol killi, bol eğlenceli, bol muhabbetli. Diğer videomuza çok güzel like attığınız için teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
İzlemeyen arkadaşlar bize lütfen kart sekmesine tıklayıp izlesinler.
E-sporcu gibi bir maç çıkarmaya çalışacağız. <laughs>
Tabii o da benim işim.
Samet senin odada, seni kolluyorum da.
Ya işte sen kral bir e-sporcusun. Daha ne olsun? Bombayı durduracağız gençler, haberiniz olsun. Otoparka hiç kimse bakmadı.
Bir e-sporcu bombası, arkasından da bir e-kili.
Oo, kendi midinde. Bir tane kendi midinde pusmuş. Referansların olduğu yerde. Ha, Allah'tan aldım.
O ne lan?
Otopark mı?
Ya senin gibi silahın tüküreyim.
Otopark mı?
Faması kim tüket? Tövbe yarabbim. Üretmiş ya. Kanka bak. Üf.
Hayır.
Bak.
Evet.
Zula kazandı.
Bak. Bak kalbimden etkiledin.
E-sporcular böyle oynar.
Bu vuruş var ya.
<laughs>
Bomba
Hasta oldu.
Ben de kalp var.
bölgelerini koru.
Yapma böyle şeyler lütfen.
Mükemmel bir eldi ya. İlk kili e-sporcu bombasıyla, ikinciyi uzaktan.
Kar 98. Bizim mide basıyorlar.
Nereden?
Ortadan geçtiler, haberiniz olsun.
Tamam.
Ya otoparka girmezler, aynen bizim middeler ona göre. İki kişi bizim midde. Ben birinin canını azalttım ama.
Bizim midden birini aldı bizim adam. Şöyle bir e-sporcu bombası atalım.
Ya abi bir şarjör boşalttım ölmedi ya. Kendi bir şeyde.
Otopark bizim mid.
Sinancım gelecek ya karşına ya da yanındaki yerine. Çiftten vur. Al.
Abi ben de vurmuştum ya.
Bir otoparkta daha duruyor herhalde.
Sakin.
Aynen.
Sinan niye kill çalıyorsun?
Kimi çaldım? Tek vurma orada. Görüyorsunuz değil mi? İyilik yapıyoruz, iyilik yaramıyor.
Yani.
Ah, bak gittim beni vurdu adam.
Abi. Üf. O neydi be?
Zula kazandı.
Adam vururum kafadan vururum diyor ya.
O neydi kız?
E-sporcu vuruş kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
O neydi kız?
<laughs>
Gördünüz. Adamı kill ediyor diyoruz, yine yaranamıyoruz.
E-sporcular affetmez.
Kanka dikkat et.
Aşağıda bir kişi vardı, aldınız mı?
Karşıda direkt ya, ben yedim ya. Sinancım lütfen. Bir kişi daha geçti bizim de.
Bizim mite geçti. Bizim mite geçti.
Altta bir kişi var Sinan, dikkat et.
Karşı bizim mitten çıkarsa yürürüm ben seni merdivenlerden.
Tamam tamam, oraya da bak.
Otopark temiz.
Kim oldu?
Zula kazandı.
Ya team efsane ya.
Yahu ben de nasıl bir ses kasıyorsam bizim adamın sesini kasıyorum ben.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Bula bula bizim adamı mı buldun?
Oto diyor. Otoya sıkıntı yok ki hiç ya.
Otokoridor kanka. Otokoridorda bir kişi öldü.
Bizim base'e sızan yok. Kendi base'lerinde yapıyorlar.
Bizim base temiz beyler.
Kendi base'lerinde o zaman. Ha, girelim mi?
Hayır gel girelim. Bir de geliyor.
Ben...
Yo.
Yok yok, benim.
Samet ben. Nerede lan bu? Ha gördüm. Nerede lan?
Ya öldüm ya Sinan ya. Yapma şunu. Bir de ortada. Hadi Mert.
İçeri destek.
Geliyorum.
İçeride.
Oy tamam. Tamam tamam. Gerek kalmadı.
Biriniz otoparka baksın. Bomba kurulabilir.
Zoom shot attım kanka, gerek kalmadı.
Yok.
Tamam otoparka bakıyorum. Hop.
Ay.
Otoparkta biri var ama. Otoparkta ama. Adam bilmiyorum. Göremedim. Otoparkta tamam, otoparkta. Sen karşı bak orada sana sen. Üf, güzel.
Zula kazandı.
Eyvallah Samet.
Rica ederim canım, her zaman biliyorsunuz.
Bomba bölgelerini koru.
Abi 6'ya 0 oynuyorum. Lider olmalı.
5'e 0 kanka, 6 değil. O Zula'nın güncellemesinden sonra sayılar da sıkıntı.
Bende 6 gözüküyor ya.
Yazık oldu bana. Abi koridor biri. Oto değil de öbür koridorda.
Ha gördüm.
Sinan alacak onu inşallah. Biri otoda. Oto 1.
Tamam Samet aldım onu.
Gördüm tekini ama.
Sinan otoya girmek karşı
Oo.
Abi yapmayın. Nerede?
Düğün sonunda. İçeride. Yeşil başlı. Bak karşıda da var.
karşında da.
Of yapma sakın. Tamam bir tanesi de otoparkta içeride. Ortada. Otoparkta değil ha.
Sus sus sus.
Ses yapma.
Ah be.
Adam.
Gladio kazandı.
Abi var ya, böyle bir şey olamaz ya.
Yapacak bir şey yok aga.
Bomba bölgelerini koru.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hallederiz. Helal olsun.
Adam helal diyor yine de bak.
Tabii can. Bizim gibi bir oyuncuya niye helal olsun?
Yok yok, iyi idare ettik yani.
Bak yine orada. Ay ya Allah'ım ya. Samet hemen çaprazına. Tamam helal sana.
Samet kurtarırım hayatını.
Canımsın.
<laughs> Bir tane Samet'imiz var.
Evet. Vallahi.
Ama evet güzel güzel.
Zula kazandı.
İşte e-sporcu oynayışı böyle bir şey.
Bomba bölgelerini koru.
Yani.
O sniper yine geliyor abi. Mert istiyorsan gel al.
Tamam kanki, bakayım da şöyle bir.
O nasıl?
Yine gelecek beni bulacak bak o. Karşı oraya bak. Neredesin oğlum?
Abi direkt mit basmış. Direkt mit basmış. Tuzağa düştük.
Ciddi misin?
Evet. Tamam, Samet öldürdü onu. Sol Samet, sol sol sol. Arkanda. Heh, sol sol. Gir oradan.
Uuu.
Ay. Kanka çok fena aldı şansını.
Oto.
Öyle böyle değil.
Efsane yedim ama ya. Ben böyle bir iş görmedim herhalde.
Çok acayip bir şans kanka o yani.
Bekleme bekleme. Hadi.
Ay. Bırak kursunlar kanka veya bas dersen.
Yani.
26 can var.
Bomba kuruldu.
Bir dokunsa zaten sor.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ha orada.
Kanka.
Ah be.
Gladio kazandı.
K98 var aga ne yapayım şimdi?
Olsun can sağ ol.
Bomba bölgelerini koru.
Oo, çok güzeldi.
Oy.
Bu güzeldi aga.
Ne koydum onu öyle ya.
Ben de bir destek atayım dedim.
Sen mi yaptın lan sesi?
Ben yaparım şimdi.
Ha burada burada. Otoparkta.
Terosan mı?
Otoparkta kanka tam karşındaki yeri değil öbür tarafında. Öbür taraf öbür taraf. Sol.
Tamam.
Ha, tam öldürdüler.
Allah.
Bomba bölgelerini koru.
Bombaya güzel oturdu ama.
Bombaya güzel oturdu. Mert'in vuruşu da zaten efsaneydi.
Aşağıdan.
Abi tuzağa düştüm. Yine mit bastı. Samet gir oradan. Sağda sağda sağda.
Bir şey demiyorum ya.
Bak Hamza da bizdenmiş, görüyor musun? Alfa Hamza, yeni fark ediyorum.
Allah ama. Bak Alpa'da.
Bana ne gidiyor?
Ah aferin aferin. Heh. Ben var ya bu vuruşlar beni benden alır.
E-sporcuyuz kardeşim. <laughs>
Alpha Team olarak bomba kuruyor altında.
Altta kuruyor, altta kuruyor.
Atla kuruyor atla atla vurursun.
Zula kazandı.
Ses yaptı ilk başta.
Devre.
Sesi duymadın mı be kanki?
Roller değişiyor.
Yok duyamadım.
Ay kanki yapma ne olur.
Aa böyle olmaz kanki. <laughs>
Kanki yapma ne olur bak dinle.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı biz mi kuruyoruz?
Ben şu sağ koridoru bir alayım. Evet.
Ah be, C5 alacaktım ama.
Hamza çekil önümden.
Uhu iki kişi birden.
Ya yine mermi mi var?
Oto koridorda olabilir.
Karşı yukarıda.
Tamam.
Aşağı otoda. Hepsi iki oto iki içeride var kanka dikkat et. Ha karşında. Aşağıda aşağıda.
Lan.
Yanında da var lan.
Lan yanımda da varmış. Sıkmıyormuş biri bana.
Mert alırsın kanka sen onu.
İnşallah göremiyorum.
Bak orada karşıda.
Bak karşında.
Oh gitmiş.
Abi vallaha vurmuştum ya.
Hem de benim silah almış biri.
Mouse'umu kırayım ne yapayım da anlamadım ki.
Yok kırma kanka lazım bak o lazım.
<laughs> Allah'ım ya.
Mouse lazım. Bak burada
Sıkıntı yok.
Resmen
yukarı görmedin mi? Ha.
O onu.
resmen resmen
O.
Of of. İçimiz sızlattı be.
Hadi tim hadi bak.
Hadi lar baba.
Toparlanmamız lazım. Biz oyundan düşersek
Kanka ne yapalım? 3 asistle oynuyorum. Asist kralı.
Ha karşıda karşıda ta karşıda bak gördüm. Bak ben gördüm oğlum ben gördüm ta karşıda.
Neyse bizim Hamza yapar.
Hamza Nick'inin hakkını verirse alfayı yapar.
Arkana bakarsan söyleyeceğim ya.
Bomba kuracak şimdi. Ya Rabbi. Hamzacığım. Hamza senin bir örneğin gibi ya. Mert.
Ha.
Niye?
Sakin, sessiz, hiç hareket yok. Bak karşıda şimdi bir daha vuracak.
Oğlum en hareketli ben oynuyorum lan.
Yok yok, taktikler senin gibi oynuyor.
He.
Onu anlamda.
Bomba kuruldu.
Bak görüyor musun?
Bak geldi.
Şu anda Nick'inin hakkını verdi. 0 saniye kala bomba kurdu.
Şimdi nereden gelecek? Bu önemli.
Sağdan geldi.
Ne arkadan gelirse.
Ortadan geliyor.
Geldi.
Üf.
Yani şeyine oturttu hem de bombası.
Ne bomba.
Ama bu adamdan şüpheleniyorum beyler. Oynarken bu adama dikkat edin.
Bomba imha edildi.
Abi tek.
Gladio kazandı.
Maçın başından beri şüphelendiğim tek adam.
Bombayı kur ve patlat.
Hallederiz kanka, hallederiz. Sakin sakin. Orta içeride biri var.
Tamam sen sıkışma da geri gel istiyorsan.
Geleceğim.
Galiba nereden yukarı çıkıyorum.
Abi içeri kurun.
Koyacağız da bakma uğraşıyoruz. Samet kur içeri.
Koruyor.
Mid basıyorum ben.
Korluyoruz.
Bomba kuruldu.
Biri geldi.
Nereden geldi?
Ses verdi ya. İçeriden mi acaba?
Abi aa ya çıkmadan vurdu. Hile midir ne ki? Kendi midinden gelecek bir kişi var.
Ah. Daha güzel.
Çözüyor, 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 çözüyor. Çözüyor Sinan. Heh.
Ya Sinan kralsın. Tamam biz de böyle. Ölme.
Abi hile bile açsalar bu maç bizim. Bu maç e-sporcuların. Hadi bakalım.
Ben bak sabotaj uzmanı oldum.
Zula kazandı.
Sinancığım sen o C4'ler var ya nasıl düşüyorsun böyle bir de bana düşe.
Bombayı kur ve patlat.
Hasta oldum artık C4'e ya.
C5 kanki.
Doğru C5.
C5 C4 ne olmuş sanki? Sonuçta bomba.
Yani.
O da plastik patlayıcı, bu da plastik patlayıcı.
Kendi base'inde biri otoparka gitmiş olabilir mi?
Kanka merdivenlerden yukarı çıkacağım.
Yok.
Samet sen aşağı...
Koridora bakıyorum ben. Oto değil diğer şey.
Kanka çıkma direkt karşında.
Gördüm. Oo.
Kendi midinde bir kişi var.
En sonunda Kar 98 alacağım ama. Tabii Taarruz iyi oluyor ya burada. Orada. Alpa'nın olduğu yerde.
Alfa.
Karşıya bak. Mert o değil. Al karşıda. Bu sniper var.
Üf. Mert'ciğim.
Çok fena yeri Mert.
Canım.
Abi arkamdakiler iki kişi aynı yere bakıyor. Geri geleceğim, onlar oraya bakıyor.
Bak bak bak. Alpha arkanda ya. Ha.
Alpha oynuyor canım. Alpha bizim hakkımızı
Daha demin adamı görmedi.
olsun. Adam da onu görmez. Baksana. Oğlum,
Arkalarından geliyor koridordan. Bizimkiler yüzünden kararsız kaldım. Onun için öldüm.
İyi, Alpha iyi oynuyor şu an ya.
Alpha seni duyuyor.
Düzeltiyor.
Kanka o nick'ten dolayı bir de şimdi bizle beraber
<laughs>
şeyimiz geçti ona. Tim ruhumuz geçti biliyor musun?
Vallahi.
Yani normal oynayışının 100 katı oynuyor şu an. E-sporcu gibi oynuyor.
Bak bak şu hareketlere bak. Beni benden. Hadi bakalım ya.
Samet zaten kill kasmıyor. Asist kralı.
Yok be kanka bu maçta böyle o kadar asist yapmamış.
Of nereden vurdu o?
Gladio kazandı.
Ben de şaşırdım.
Bombayı kur ve patlat.
Bir tane aldım beyler.
Mert bir tane aldın eminsin değil mi?
O nasıl?
Evet. Helal be Samet be.
Bombayı kurayım mı?
Kur içeri kanki.
Aa burada biri var. Orta.
Tamam.
Nerede?
Ortada orta.
Alırız.
Bak Samet kaç. Samet bizim bitti. Bizim bitti yukarıdaki merdiven.
Abi orta diyorsun, ta nerede çıkıyor adam?
İki yerden çıktı. İki yerden. Bir tane daha var. Samet bir tane daha var. Tam altında olabilir. Bizim mittekini aldın mı?
Ben de Samet'in altına bakıyorum.
Alın da.
Tamam. Bizim midden 1200'ünü vurdu. Ortadaki de sizinkiye halletti galiba.
Abi içeri kurun içeri.
İyi bak. Sağ sola çarpmayayım yine. Keskin şancıya.
Aynen aynen.
Sen git oradan git. Otoparkta çok kişi var. Aynen. Sen git, ben sana söyleyeceğim. Daha adam ölmedi. Tamam.
Zula kazandı.
Ya işte.
Bombayı kur ve patlat.
Oo.
Sinan yüzünden gittik şaka maka.
Benim de neredeyse var ama ben iki yerden çıktı. Ben de şaşırdım nereden çıkacağını.
<laughs> Aldım bir tane daha yine.
Tamam.
Güzel. Şimdi Alfa Hamza'ylayım ben.
Arkanızdayım Samet.
Kanka karşı taraftan biri ayrıldı. Abi dikkat.
Sana sıktı, dikkat et.
Orta şeyde. Ben kendi base'lerine gidiyorum.
Ortada mı? Ya sandalyeye takıldım ya. Nasıl takıldım ya? Ortada. Samet. Oo, yukarıda da varmış.
Üf.
Abi ya.
Yukarıda da varmış.
Allah Allah ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Kafama adamlar sonra
Kanka biz niye otoparka gitmiyoruz ya? Ben otoparka gideceğim. Kar 98 alıp.
Abi gitme gitme.
al bakalım.
Aga.
Gitsin bakalım. Diyelim.
Aga yerler otoparkta. Bak beni dinle. İstiyorsan dene. Denemek serbest. Git eli nasıl veriyoruz gör.
Tamam hadi öyle olsun.
Bak baba.
Hadi seni ben.
Bak baba.
Gladio kazandı.
Ben çünkü çözdüm bu adamları ben.
Bak baba ne yapıyorsun sen?
Bombayı kur ve patlat.
Sinan, biri karşı sandalyelere çıksın.
Hı.
Başladığımız değil, diğer taraftaki oraya bak.
Buraya mı?
Evet.
Orayla bir alakası yok ki. Ben merdiveni buradan da bakabilirim. Ha Mert Samet gitti. Niye gittin Samet sen oraya?
Gittim kardeş yani alalım diye gittik.
Robert seni orada bekliyoruz zaten. Gitme gitme Mert. Gitme. Al işte. Gitmeyin aga. Ben size gitmeyin diyorsam gitmeyin.
Abi bekleyemiyoruz işimize de.
Abi sinirlendim. Ya arkadaş, Kar 98'e yılların desen mi kullanılır?
Hay ananı be.
Şu Rovitek var ya, maçın başından beri kullanıyorum
Sıkıntılı ya.
Beyler gitmeyin diyorsam gitmeyin ya.
Tamam tamam.
abi ya biz direkt basacağız.
Onlar gelecek buraya.
Gelecek de gelirlerse sıkıntı.
Sadece koridordan girelim. Üçümüz de koridordan girelim. Ortadan gireriz. Koridordan girip ortadan gireriz.
Ben yukarı bir çıkabilsem ben daha koyarım.
Yukarı çıkamıyoruz ki. Oraya iki kişi tutuyor aga. İki kişi oraya tutuyor. Birini almaya kalktığın zaman teki sana vuruyor. Oradan sıkıntı yani.
Lak,
Abi ne yapıyor 2 saattir bu aynı yerde ya.
Saniye var zaten. 33 saniye kalmış.
Tamam. Saniye onlardan yana.
Yani 10 saniye.
Salaklık yapıyor şu anda.
Yani.
Adam kesin transitin orada. Bomba kurma yerinde oturmuş bekliyor bunu. Bu şimdi bombayı kuracak, arkadan sıkacak bunu bak. İyi izle. Bu arada benim pinkim de gitgide yükseliyor bu arada.
Zannetmiyorum ortadan çıkacak.
Tamam geçti geçti. Mert.
Gladio kazandı.
Şom
Peşine doğmuş.
Abi e-sporcuyuz kardeşim, biliyoruz bu
ağzı ne olacak?
Bombayı kur ve patlat.
işleri ya.
Koridordan gidiyoruz aga. Koridor, koridor, koridor gelin buraya. Samet sen de gel. Dikkat et. Yemeyelim mermiyi. Onun midinden çıkacağız.
Abi Robitek hile.
Abi.
Şu anda resmen oldu yani.
Kanka tamam içeri girdim ben.
Aa, neredesin Sinancı?
Abi resmen hileci vuruşu yap.
Ay arkadaş ya. Şarjım bittiğin yere bak ya. Onu da alacaktım, şarjım bitti.
Kanka farkında mısın? Son dakika el veriyoruz ya. Ama vermedik, sonunda kazandık ya.
Zula kazandı.
Vallahi helal olsun ya.
Maçı kazandın.
Bravo takım.
Aa son dakikada çıkmışım lan. <laughs>
Çok sinirlendim.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Süper.